Merhaba arkadaşlar, ben seri baskıncılarından Emre.
Ve ben ba- başkanları Umutcan.
Ben Alpay.
Oh yeah. Oğlum ben o, o shit kasıyorum.
Survival. Tamam Umut, susabilirsin. Survival takılıyoruz.
<laughs>
Evet,
Belki seri yapabiliriz. Ve videoları tabii ki de arkadaşımız çekecek.
aynen yani ben arkadaş. E, beyler şey yapalım. Evler falan tamam nasıl olsa. Maden falan.
Hacı ben şu an o shit'teyim. Çekeyim mi Emre senin yanıma?
Çek yanına.
Çekiyorum.
Arkadaşlar biz şimdi e, T P M P açık oynuyoruz. Siz e, videoya başlamadan önce e, iron iron kastık biraz.
Çekiyorum Emre.
Çek. Oha, adamın diamond kazması olmuş lan.
Adam diamond kastı ya.
Benim, ana benim torçum yok. Oha. Bir dakika. Bu diamond'la alınıyordu değil mi sadece?
Yo.
O zaman ben iron'la alıyorum bunu. Alın, ha, alınıyor lan.
Dedim. Hayır dedim ya.
Benim o. Onlar benim.
Ben oyuna Aykut Sönmez'le girdim. Aa, Aykut abiyi çok seviyorum. Ve selamlar.
Evet, şu an Skype'tan ilginç ilginç sesler geliyor. Ben biraz ben torç kasıyorum biraz, bir dakika.
Gıdık gıdık.
Bu böyleydi.
Ananı bacım. Ah! Örümcek baskını.
Bir
Hacı sende silah var mı?
bende iron iron kılıç var. Rayları al lan.
Gel gel pasta.
Rayları al. İşe yarar mı?
Gel gel pasta, pasta koyacağım gel.
Neredesin?
İlla bunu. Gel.
Umut.
Oh lan. Neyse, canım full zaten.
Gel. Gel sen biftek atayım var.
Yok yok, var bende. üç tane biftek var. Yerdeki rayları kas kanka.
Lan. Grane lan.
Oğlum yalnız T P'liyim lan ben.
Ray ray ne grayı. Alpay sen tek başına takılıyorsun.
Alpay'ı da çekeyim istiyorsan.
T P'liyim.
Alpay çekeyim istiyorsan seni de.
Çek.
Kanka şimdi buradan ben diamond falan bulursam
Çek.
Yok.
video için süper olur.
Hacı Alpay sen evde takıl, ben seni çekerim bir ara.
Ee,
Neden?
Çek efendim.
Aa iskelet. İskelet vuruyormuş, ben de ne vuruyor lan dedim.
aha redstone buldum yine. Bu bölüm kazı bölümü olacak muhtemelen.
Hacı spawner buldum ben çekiyorum seni Emre.
Çek spamları alanı avradını. Lan ne yaptın? Buralar tabi biplenecek. Ananı oğlum bu ne?
Örümcek işte spawner var dedim ya.
Oğlum sen önünden kaçıl, bende diamond şey var.
Hacı sen tamam kaz, ben de arkadaşın yanına gidiyorum. Alpay geliyorum yanına. Neredesin sen?
Geldim ki ben.
Ya oğlum ev nerede?
Yanında, yanınızdayım.
Ev ev.
Eve nasıl gideceğiz akılsızlar?
Ne bileyim ben.
Ya al işte.
Ben, ben evimi kaybettiysem var ya çok üzülürüm. Allah Allah geldi. Oğlum kıramadım lan spawner'ı.
O kazmayla kırılıyor mal.
Kazmayla kırmaya çalışıyorum zaten. Aa kırdım. Dur şimdi şu etrafı temizleyelim, bir gidelim oralara.
Dur aynen oradan direkt kaz sen.
Oralarda bir gelecek var gibi gözüküyor. Aha!
Aha. Tamam ben.
Allah, bunlar benim. Bunlar benim.
Sen ipleri kaz. Bende bol iron var. Git sen.
Tamam ben ipleri kazıyorum o zaman.
Lan çekil.
O iron'larla bana set dizeceğiz, ona göre bak.
otuz iki tane iron var.
İyi ki bir tane fazla.
<laughs> O, o iş hep buradan devam ediyor. Tamam hadi.
Aferin sana. Heh, oh be. Kurtulduk. Şuradan mı gidelim? Buralara bir bakalım.
Dur ben şuraya bakıyorum, sen git oradan.
Alemlere.
Oh yeah.
Of of of.
Ben sana ışın.
Buralarda buralarda ananı iki tane creeper. Gel lan ananı sikeyim. Allah lavda ölüyordum.
Gitti hacı oraya bitti.
Oğlum bu creeper'lar kim lan? Bunlar suda patlayabiliyor muydu?
Oh yeah.
İkisi birden patladı tabi, bana tüm bunlar.
Arkadaş.
Herobrine olduğum için.
Hacı siz oynayın. Ben tuvalete gidip geliyorum, o yüzden kapat.
Oğlum o kadar ne bu böyle şeyi biz Allah kaynağı bulduk da. Burada neden diamond yok şu an? Of yanıyordum. Ananı Allah. Lan öldüm. Allah kahretsin. Evet. Nanayı yemiş bulunmaktayım. T P Aykut Sönmez. O değil de eşyalarım lavda gitti. Lan T P A mıydı? Nasıldı?
Normal T P yazacağım. Evet geliyorum ben oyuna.
Ha sen yoksun diye. Allah nanayı yedik oğlum. Ben itemlerimi yeni al vallahi alacağım ha game mode'dan. <laughs>
Emre.
Öldün mü mal?
Öldüm tabi oğlum, lava
Emre.
Kazma ya.
Efendim. Örüm.
Emre alma itemleri. Ben sana yap ben sana yapacağım hepsini eve gideceğim.
Oo tamam. altı levelim vardı ya. Örümcek beni lava itti. Suya kaçamadım. Push örümcek.
Sana diamond yapacağım söz.
Vay tamam. T P Alpay.
T P yazacağım. Ananı okçu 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 okçu. Yok bitti.
Alpay buralarda geziniyor.
King'im ya ben. Ay şu rayları da
Hatta biz buralarda geziniyorduk. Benim itemler kalmıştır aslında da bulursak inşallah. Aa ben buralardan geçtim hatırlıyorum.
Game mode'dan önce item almayayım. Kendin bulursan artık tamam.
Aa buralardan değil.
Uf ya. Aykut Sönmez'e T P'lenelim bakalım. Aykut dur, nerelerden? Aga buralarda bir yerde, nerede öldüm ben ya? Spawner nerede? Nerede kırmıştım?
Emre lan salak şeyin yanına gitsene. Alpay'ın.
Neden?
Alpay senin oraya daha yakındı.
Hayır oğlum, biz beraberdik ya.
Ben Alpay'a ışınlandım, ölüyordum. Helal abi.
Ben öleceğim.
Dur Alpay. Ananı ben oku yayı falan evde bıraktım. Ya işte oğlum gelmeyecektin ya.
O değil, evi evi nasıl bulacağız?
E, yemek var mı yemek?
Evi nasıl bulacağız?
İşte
Evi ben bulurum.
O değil.
Game Mode'da mı bulacağım mal?
Aga video şu an,
Game modda değil, hayır.
video heyecanlı değil şu an, ne yapacağız?
Heyecan katalım mı?
Evet. Sandviç.
Tam yemek var mı yemek?
<laughs> Acı bir baktım iskeletle iskelet kapışıyordu.
Yemek var mı yemek?
Var.
Bende yok, öldüm gitti. Hmm.
Kapatıyor.
Ya yemek versene Aykut.
Gelsene.
Aykut yemek ver.
Aa.
Merhaba arkadaşlar, ben Asiktir.